Bakayım aman, sallan boylarına bakayım aman, gerdana beşim diktim aman, liraları
Ses gelmiyor ses. Aziz ses gelmiyor ses.
Su gelir mi?
Göbekli de kim ya, göbekli böyle? Oo dedem hoş geldin dedem. La kızlar da var bunların, gelinleri de var ha. Kaç, kaçırıyorlar. Arabada beş, evde on beş. Yapıştır. Yapıştır. Yavaş. Dedem kaçırıyor, kaçırıyor, tutun. Tutun, tut. Vur, vur. Evet, bütün oyunu görüyoruz. Devenin en parası. Vur, vur kemeri, vur kemeri, vur. En parasını çıkarıyoruz. Acıma, acıma, vur. Yakala, yakala. Dede, dede buralarda geliyor, bana tehlikeli. Nereye gidiyorsun?
Kuzu giderim Naciye'm, koyun kuzu giderim Naciye'm.
Dede, merhaba. Dede, pazarlarına gitme. Lan sen çocukları korkutma lan. Çocukları korkutma.
Yar yanına varayım gelin.
Var ol.
Hangisi?
Ağam eli tutulmaz ağam.
O Mehmet Emin şey Şükran Yemek şeyi. Oldu.
Evet Ramazan, var ol Ramazan. Evet ağalar, teşekkür ederiz. Yem zaman bağlan daha bilginiz olsun. Dede paralara sahip çık, elinden gitmesin.
Evet, samanları yokmuş, biraz saman alacaklar diyor. Yardımcı olun bakayım.
Var olun, karınca kaderince.
Karınca kaderince, ot çevirmeyin arkadaşlar. Hadi bakayım.
Var ol.
Komşuya yavrum.
Soğudu. Soğudu. Geldi geldi.
Var ol.
Sümeyye çık ortadan. Sümeyye.
Aman ablamıza sahip çıkalım. Var ol dedem.
Üzerine kızım ben yaşalım sen de benim başım.
Evet, deveye yem parası bekliyoruz. Deve yorulmuş. Birazdan dinlenecek. Evet ağalar. Ağalar pamuk ver deve. Evet Mustafa abiye, Nazmi Başkanımıza teşekkür ederiz. Evet Fatih abimize, Doktor Recep abimize, yönetim ekibine teşekkür ederiz. Devenin yem parası çıkıyor. Yem zaman bakalım da bilginiz olsun. Deve çok yiyor deve.
Kuzu giderim Naciye'm, koyun kuzu giderim Naciye'm.
Dede, dede,
İnkar bari edelim Naciye'm, inkar bari edelim de Naciye'm. Öyle olur da yavur kız da şöyle olur.
lan sen çocukları korkutma lan. Çocukları korkutma.
Hataların alayım gelin, kız kurbanın olayım gelin. Bu gece de bizde kal, yar yanına varayım gelin.
Aman ablamıza sahip çıkalım. Var ol dedem.
Devem yüksek atamıyor. Buradan aman yar yar aman.
Evet deveye yem parası bekliyoruz. Deve yorulmuş. Birazdan dinlenecek. Evet ağalar. Ağalar.
Göbekli de kim ya, göbekli böyle? Oo dedem hoş geldin dedem. La kızları da var bunların, gelinleri de var ha. Kaç, kaçırıyorlar. Arabada beş, evde on beş. Yapıştır. Yapıştır. Yavaş. Dedem kaçırıyor, kaçırıyor, tutun. Tutun, tut. Vur, vur. Evet, bizim oyunu görüyoruz. Devenin yan parası. Vur, vur kemeri, vur kemeri, vur. Yan parasını çıkarıyoruz. Acıma, acıma, vur. Yakala, yakala. Dede, dede buralarda geliyor, bana tehlikeli. Nereye gitti? Gitti, gitti. Gitti, düştü, düştü. Abi başına sıcak çarpmış bunların herhalde var ya. Kan şekerleri falan düşmüş bunların.
Güneş.
Vay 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 vay. Vallahi geldikleri de abi çölden geliyor adamlar. Güneş çarpmış yani. Yıllardır yol yürüyorlar. Aylardır, üç aydır yolda bunlar yani. Vallahi bilmiyorum. Aramızda, aramızda bir tane doktor Recep abimiz var. Bilmiyorum abi başkanımız var. Şunların başına bir gelsin yani bilmiyorum.
Su mu dökelim, su mu?
Tir tir titriyorlar. Yok abi suyla kalkmaz bunlar. Ben bunların ilacını biliyorum.
Sıcak su da var, sıcak su.
Yok yok abi sıcak su olmaz. Başta, başta doktor bir gelsin de bir bakalım bir muayene etsin.
Yusuf paça... Pa... Yusuf paçalarından bir su dök bakayım lan, belki şey yapar.
Doktor bir gelsin. De dur dur. Hop hop sakin ol sakin ol tamam.
Ama bizim Zekai ustamız var, o geliyor bak.
Arka parası biraz eksik geldi ama olsun.
Zekai, Zekai usta geliyor.
Tamamlayacağım.
Doktor bir baksın.
Oğlum.
Aa!
Aceci.
Hüdayi! Baytar geldi, Baytar.
Oo. Buyurun hocam. Buyurun, buyurun, buyurun. Ama nazik davranın bak. Çok çok yıpranmışlar, yoldan geldiler, çok yıpranmışlar. Tamam, tamam. Aman dişlerine mişlerine de iyi bak.
Mikrofonu tut, mikrofonu tut da konuşsun.
Olmaz, olmaz.
Masaj yapalım masaj. Hocam nabız yok bak bak.
Evet, biraz sakat etmeyin ha, sakat etmeyin.
Çocuklar açılın biraz arayı. Biraz aç bakayım orayı.
Abi dede, dede kızıyor abi, geline fazla elletmeyin. Fazla ellemeyin abi sağını solunu. Olmaz. Olmaz. Abi bir kırmızılık, bir yeri çizik kırmızılık yok mu? Biraz hareketlendirelim. Var var ha, olmaz mı? Bak çevremiz hep aha bak dolu böyle. Aha bak bak gidiyor gidiyor abi, bu iyice titriyor abi.
Bir dakika, kapıyı açın bir nefes alsınlar abi. Abi bak tir tir titriyor bak, böyle olmaz. Abi bir dakika. Yok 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 o. Olmaz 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 olmaz. Olmaz olmaz. Dur bakayım. Bir yeşillik kırmızılık yok mu ya? Dur bakayım bir. Dur, dur bakayım bir. Bir de. Şuradan. Ya bak o eksik kaldı bak orada komple gitmiş onun nabzı mabzı gitmiş bak.
Ha ne oluyor?
Evet, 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 evet. Bir de bunlara bir de müzik lazım herhalde. Böyle böyle olmaz. Bunlara bir müzik lazım.
Başta bir herhalde.
Oradan herhalde gayrı kafalar. Bir dakika. Abo, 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 abo. Hop, hop. Dede, burada.
İkimiz de görmüşlerden Naciye, İnkar bariye benim Naciye, İnkar bariye benden Naciye.
Dede. Fazla uzaklara gitme.
Öyle olur da gavur kızı şöyle olur, yüreğime
Lan sen çocukları korkutma lan. Çocukları korkutma.
Kabdaları alayım gelin, kız kurbanın olayım gelin. Bu gece de bizde kal, yar yanına varayım gelin.
Hikmet! Şaban abi de çağır, Şaban abi. Evet, evet, Cafer hadi bakayım, geldiler, geldiler, hadi bakayım. Eller cebe, eller cebe, hadi bakayım. Hadi bakayım. Titret, titret.
Bana vermiyorlar, vermiyorlar, kahrolsun sizin eller yürü. Kahrolsun.
Hele ne oldu?
Şerefsizin işi gücü bizim tarlayla uğraşmak arkadaş ya.
Çocuk. Kamil çocukları bir oturttur çocuklar. Kimse görmüyor.
Şu tırmanı da hafif kaydırmış.
Anons ettik lan.
Abi sen şöyle duracaktı burada bak ha.
İşi gücü benim tırmanla uğraşmak.
Lan bir dur lan bir dur, o tırman orada mıydı lan?
Neredeydi lan?
Lan o tırman şuradaydı lan. Benim dedem de burada lan.
Gel.
Lan oğlum bak.
Lan şuna bak hele. Bak benim moralimi bozma ha. Bak adamın asabını bozma ha.
Adam asıl, asıl tırman oradaydı.
Ha. Ben bana her gün ciki çıkartıyorsunuz siz bana lan. Adamın asabını bozma. Benim bu tırman buradaydı. Arkadaş bak.
Bak.
Başına bela mı arıyorsun bak.
Biz sadirlerin torunu.
Ha. Bizde namımı veren Mehmet Onbaşı'nın torunuyuz lan.
Bu tırman buradaydı.
Bela mı muhtar? Seni dinleyeceğim bir büyük olarak. Muhtar sen de bundan yanasın. Sen de bundan yanasın herhalde muhtar. Muhtar bu tırman burada. Bakalım. Bakalım dur. Gel oğlum sen.
Arkadaşlar otuz dört Giresun, Iğdır, Adana yedi yüz kırk altı plakalı araç, yoksa çekici çağıracağız.
Bale. Şu muhtarı arayalım gelsin.
Çekici çağıracağız yoksa.
Muhtarım. Muhtarım. Gerekirse jandarmayı ara.
Sabahtan belli o tırman senin, bu tırman benim. Şu cıngı taş senin, şu cıngı taş benim. Ya şunu yerleştirin yerine de. Nereye konulacaksa konsun da.
Komutanım hoş geldin öncelikle.
Hoş, hoş bulduk, eyvallah.
Bu adi şerefsiz her gün benimle oynuyor.
Kim o?
Şu bizim komşu.
Ya derdin derdiniz ne? O?
Ya ben diyorum tırman şurada, o diyor burada ya.
Ya bak şu cıngı taşı, şu cıngı şöyle devireceğim. Şöyle. Heh, şöyle devireceğim.
Ya komutanım ben de söylüyorum ama anlatamıyorum.
Nasıl, nasıl? Ha? Bu tırman buradaydı.
Bak görüyorsun komutanım, ben hiç elimi diyor mu? Haksız ya.
Bu biraz ağır koca taşı. Bu tırman da buradaydı. Ya tamam, orta yolunu bulamaz, bulamaz abi. Niye sabahtan beri muhtarı çağırıyorsunuz, azayı çağırıyorsunuz?
Ya ben de onu diyorum, ben uyumaya çalışıyorum ama bu adi şerefsiz hiçbir zaman uyuma gelmiyor bana ya.
Abi böyle olmaz. Bunun orta, orta yolunu bulmamız lazım.
Komutanım gözünü seveyim.
Orta yolunu bulmamız lazım. Bak. Tırmanı, tırmanı çekiyorum şuraya. Bak. Şimdi, şimdi Yusuf abim sen tamam mısın? Bu cıngıdaş burada mı kalsın? Ne diyor?
Bakayım. Lan, lan ne, ne oldu lan? Lan.
Geri getirdiniz çavuş.
Komutanım.
Ne lan bu lan? Tamam böyle ters işte arkadaş. Tamam muhtarım. Tamam arkadaş.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam tamam komutanım, saygı duyuyor.
Tamam. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol komutanım.
Aman aman diyeyim aman.